Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, Vamps, İtalya Serie A'da Cremonese ile Empoli karşı karşıya geliyor. on altı puanla on dokuzuncu sırada yer alan Cremonese son maçında Sampdoria'yı deplasmanda üç iki mağlup etti. Empoli ise otuz iki puanla on dördüncü sırada yer alıyor. Son maçında Milan ile sıfır sıfır berabere kalan Empoli bu deplasmanda da puan ve puanlar çıkarmak istiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum, kısır bir maç olması muhtemel. iki, beş alt bir nokta altmış iki on dokuz otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.